Normal polis. Yo, zabıtaymış. Belki oradan gidiş yok da geliş vardır. Demek ki böyle gidiş var. Sadece şey yok. Oradan geliş yok. Hani mağazaların çoğu göremiyorum.
Evet, yukarıda vardı.
Elsiva 22 falan vardı.
Evet, onlar yukarıdaydı.
Nerede yukarıda?
Yukarıda biraz.
Geride mi? Emin misin?
Tane gidelim ama
Ha?
BTM var, burada da olur.
Bakalım mı?
Ha.
Polis amcalarımız her zamanki gibi oturduğu yerden maaşlarını alıyorlar. Herhalde gene en iyi mağazalar bizim o tarafta var galiba, değil mi?
Valla
Şu tarafta var diye tahmin ediyorum.
bunlar daha canlı.
Evet.
Daha hareketli.
Kuyumcu da var ha. Bak Serpil. <laughs>
Şimdi istemediği kadar.
İstemedin ya, para olsun yeter diyor.
Aynen. Bak burası da deremiz.
Irmak, ırmak, Terme ırmağı.
Irmak mı? Ha. <laughs> Enişte karıştırma.
Terme çayı, Terme çayı diyorlar. Terme ırmağı diyor. Bu çok ünlü bir ırmak aslında. Eskiden burada Amazon kadınların yaşadığı rivayet ediliyor.
Orada mı?
Amazon kadınlar ilk defa Terme'de yaşamışlar. Yani burada ormanlık alanlar çok varmış eskiden. Ormanlıkta sadece kadınlardan oluşan savaşçılar varmış. Hatta Zeyna var ya, Zeyna.
Evet.
Kadın savaşçı filmi var. O Zeyna buraya ziyarete geldi. O Amazonları canlandırıyordu. Amazon kadınlarını canlandırıyordu. Ziyarete geldi. Hatta Zeyna'nın şeyini yapmışlar bir tane. Heykelini yapmışlar. Mağazalar şu tarafta mıydı bizim? Değil mi? Bu taraftaydı.
İleride.
Buradan gidiş yok ama kapatmışlar trafiği. Aynen. Biz gidersek şimdi yanarız. Ne yapacağız?
Oradan geleceğim.
Hı?
Oraya gideceğim buradan.
O zaman Eray'ın oraya dükkanı oraya bırakalım motoru, yürüyerek gidelim. Buradan eskiden vardı giriş değil mi? Böyle gidiliyordu yani. Ben hatırlıyorum çünkü. Buradan gidiliyordu eskiden, ben hatırlıyorum. Buradan var mı gidiş? Bilmiyorum ki. Biz gelmeyeli 4-5 yıl oldu, o yüzden neyin ne olduğunu artık çözemiyorum yani. Birader kapatmış dükkanı. Demek ki parası çok.
Yani. Yetmiyor diyor.
Ya, ben bundan bunu çıkarırım yani. Tamam, kimse yok, niye bırakayım ki dükkanı oraya? Ha, bırakırız bir yere. Şu ara sokaklara bir yere bırakırız. Kuralsız sokaklar değil ya burası, Dominik Cumhuriyeti mi? Geldiğimizde motoru götürmezler herhalde. Hani babam koskoca arabayı buralara bir yere bırakıyor sokaklara bana, değil mi?
Arabayı diyor.
Geçersin. Evet Serpil, babaannemin yanına bir gidelim. Duasını yapalım. Abdest var değil mi? Sen bir Yasin falan oku. Evet, tatilimizin 4. günü bugün.
Samsun sağ şeridinden Ordu yolundan Ünye'ye doğru gidiyoruz. Ünye'yi bir gezelim. Bir tekne turu, vapur turu, gemi turu artık neyse varmış orada. Onu yapmayı planlıyoruz. Gidelim biraz hava alalım, değişiklik olsun. Sürekli motorun üzerinde olmaz diye düşünüyorum ama öncelikle şu lastik basınçlarının havasını bir kontrol etmek için hava var mı bakalım. Bak burada varmış, sökmüşler herhalde değil mi? Sökmüşler. Burada zaten 10 petrolden 8'inde hava yok. Burası işte tam karavan ve kamp alanı. Evet. Baksana denizin güzelliğine. Anlamıyorum ki. İn bakalım, çalışmıyor herhalde ama bozuk gibi. Hiç anlamadım ki bunda nasıl oldu. Ne kadar serin, güzel oldu değil mi? Serin oldu bir an. Dağların serinliği işte.
Ünye'ye doğru gidiyoruz. Ünye tüneli. Dağların arasından geçeceğiz. Kocaman dağları delmişler. Baksana. Ne kadar güzel ama değil mi? Yukarıda doğal kalmış. Altından geçip gidiyoruz. Burada nefesini çok şey yapma, al verme. Burada havasız burası. Şu tepelere havalandırmalar çalışmıyor galiba. Hayatımda gördüğüm en havasız tünel. Panik atak mı? Valla. Kötü mü oldu? Havalandırmaları çalışmıyor herhalde. Bozuk ya da şu tırlar falan çok geçiyor ya. Tırların sıcaklığı içeriği mahvetmiş. Bak Tokat'a falan Akkuş'a buradan gidiliyor. Ya başka alternatif yok ki, sebep kapalı zaten. Görmüyor musun?
Ünye şurası zaten. Baksana o evlerin olduğu yer Ünye işte. Erzurum'a Trabzon üzerinden gidiliyor. Az önce döndük, dönmeyecektik. Hani arabalarla devam etseydik Erzurum'a doğru gidiyordu. Erzurum bu motorla en az 8,5-9 saat sürer. 4-5 saat demedim, 500 kilometre dedim. Evet, Ünye'den çıkıyoruz, eve doğru gidiyoruz. Terme'ye doğru, babamızın evine doğru gidelim. Bugün bayağı gezdik. Çok kayıt almak istemedim.
İstanbul Pendik mi?
İstanbul Pendik'e yaklaşıyor olsaydık şu an, değil mi bu serinlikte? Bu saatlerde falan ha?